Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş hocamızın kürsüye teşriflerini arz ederim efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri en güzel şekilde yaratan Kur'an-ı Kerim ile kardeşliği, barışı, adaleti ve doğruluğu öğreten Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hakkı hakikati tebliğ eden Rabbimizin bütün elçilerine ve bilhassa kendisine inanan bir grup genç ile insanlığın talihini ve tarihin seyrini değiştiren merhametin ve güzel ahlakın en güzel, en büyük örneği son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. İlim Yayma Vakfımızın çok kıymetli başkanı, Din Öğretimi Genel Müdürümüz, Müstav Vakfı Yönetim Kurulu Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleri, değerli misafirler ve çok kıymetli kardeşlerim, genç kardeşlerim, Çelebi kardeşlerim, geleceğimizin teminatı, ümmetin ve insanlığın umut nesli kardeşlerim, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Burada şu ayeti kerimeyi hatırlamadan ve hatırlatmadan geçemeyeceğim. Estaizu billah, le in şekertum le ezidennekum ve le in kefartum inne azabi leşedid. Şükrederseniz artırırım, nankörlük ederseniz azabım şiddetli olur. Bugün burada şükür makamındayız. Elhamdülillah. Biz ne acı günler yaşadık. İmam Hatip nesline yapılan haksızlıkları Kalbimizin en derin noktaları sızlarcasına yaşadığımız günlerden işte bugün sınırları aşan program dediğimiz Çelebi programı ile sadece ülkemizde değil, ülkemiz dışındaki insanlara hizmeti de dikkate alan bir projenin mimarları burada. Onlarla birlikteyiz. O projeye gönül verenler ve o projede yer alan siz genç kardeşlerimizle beraber olmak şükürlerin en büyüğünü gerektirmektedir. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. İnancına, milletine, medeniyetine hizmette hiçbir fedakarlıktan geri durmayan İmam Hatipliler neslinin bir ferdi olmak, sizlerle buluşmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. MÜSTAV, Uluslararası Müslüman Topluluklarla Dayanışma Vakfımızı tebrik ediyorum. Böyle bir çalışmaya gönül verdiğiniz için sizleri kutluyorum, teşekkür ediyorum genç kardeşlerim. Burada Çelebi programının bu aşamaya gelmesinde Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüz her türlü kolaylığı ve işbirliğini sağlamak suretiyle çok önemli bir sorumluluğu üstlenmiştir. Muhterem Genel Müdürümüze ve heyetine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Aynı şekilde köklü bir kuruluş olarak Önder İmam Hatipliler Derneği eğitim içeriklerinin oluşturulmasında büyük katkı sağlamıştır. Genel Başkanı burada, onun şahsında bütün Önder ailesine teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, çağımızda dünyamız çok ciddi sorunlarla sevgili kardeşidir.
Karşı karşıya.
Bir yanda sosyal problemler, bunalımlar ve umutsuzluk, diğer yanda yapay gündemler ve temelsiz fikirler insanlığı kuşatmaktadır. Böyle bir ortamda sizlerin varlığı ve gayreti en büyük imkandır elhamdülillah. Sizler ne kadar donanımlı ve bilgili olursanız o kadar güçlü olacaksınız inşallah. Sizlerin niyet ve gayretiyle her şey Rabbimizin rızasına uygun bir çizgide gelişecek biiznillahü teala. Karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek İslam'a ve milletimize hizmet etme niyetiyle yapılan çalışmalar nafile ibadettir. Bunu her vesileyle söylüyoruz. Bu matematik, fizik, coğrafya, lisan olsa da nafile bir ibadettir. Çünkü innemel amalu bin niyyat. Ameller niyetlere göredir. Sizin niyetiniz insanlığı aydınlatmak, bir İmam Hatip nesli olarak, bir peygamber varisi olarak onu Rabbimiz nasıl tanıtıyordu? Estaizu billah. Elif, Lam, Ra. Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez zulumati ilen nur. Kitabı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için gönderdik. Ayetiyle muhatap olan Peygamber Efendimizin varisleri işte insanlığı aydınlatmak için yola çıktı. Öğrendiği lisanları insanlığa İslam'ın güzelliklerini anlatmak için kullanacak niyeti bu olduğu için yaptığı her türlü çalışmada nafile ibadettir. Biz bunu böyle kabul ediyoruz, böyle inanıyoruz. Niyetiniz Allah rızası ve millete hizmet ise ders çalışırken ibadet sevabı kazanmaktasınız. Biz bunu böyle kabul ediyoruz. Bu inanç ve kararlılıkla aynı gaye uğrunda çalışan ve yapılan çalışmaları geleceğe taşıyacak olan sizlersiniz. Sevgili gençler, kıymetli kardeşlerim, bizim inancımız insanların dilleri, renkleri, coğrafyaları açısından farklı olmasını bir zenginlik olarak gören İslam inancıdır. Rum suresinde Rabbimiz buyuruyor ki, göklerin ve yerin yaratılması, dillerinizin ve renklerinizin farklı olması da onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda bilenler için elbette ibretler vardır. Hayat boyu öğrenmenin, ilmin talebesi olmanın, Kur'an talebesi olmanın mükafatlarının da çok olduğunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Dillerimiz, renklerimiz farklı olsa da derdimiz, gayemiz aynıdır. Hayalimiz, heyecanımız aynıdır. O da İslam'ın yolunda insanlığa faydalı olmaktır.
Hayrun nas men yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olmaktır. Sizin niyetiniz de budur, amacınız da budur. Rabbim bu amaç doğrultusunda, bu niyet doğrultusunda sizleri muvaffak kılsın inşallah. Yine Hucurat suresinde Estaizu billah ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu inne akramakum indallahi etkakum innallaha alimun habir. Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık. Sonra da birbirinizi tanıyasınız diye sizi milletlere, kavimlere, kabilelere ayırdık. Bu şekilde olmanızı takdir buyurduk. Allah indinde en üstün olanınız takva itibariyle en üstün olanınızdır. İşte bizler kabileleri, ülkeleri ve kıtaları aşmış bir dine mensup olmanın onurunu ve sorumluluğunu yaşıyoruz. Yeryüzünde yaşanan her bir iyilik gönüllerimizi ferahlatır. Her bir zulüm, felaket ise kabile, millet, ırk ayrımı yapmaksızın yüreklerimizi acıtır. İslam'ın sancaktarları bu inançla çağlar boyunca kıtalar aşmış, milletler dolaşmış ve hakkı tebliğ etmek, adalet ve merhameti temin etmek için çaba sarf etmiştir. İslam medeniyeti bir bilgi ve ilim medeniyetidir, hikmet medeniyetidir, irfan medeniyetidir. Okumayı, anlamayı, aklı kullanmayı, bilgiye sahip olmayı emreden ve tavsiye eden birçok ayeti kerime ve hadisi şeriflerin varlığını hepimiz biliyoruz. Bilgiye sahip olanlar dünyayı yönetir. Bilgi en büyük güçtür. İyilik için kullanılırsa insanlığa hizmete, hukuk ve ahlak tanımayan insanların elinde ise insanlık için felakete dönüşür. Geçmişe şöyle dönüp baktığımızda İslam'ın insanlığa huzur ve esenlik veren mesajının dünyanın dört bir yanına ulaşmasında ideallerini kuşanmış fedakar önderleri görürüz. Bu inanç ve azimle Müslüman alimler 7. yüzyıldan Rönesans'a kadar 7 asır boyunca ilmin bütün alanlarında insanlığın inkişafına öncülük etmişlerdir. Şimdi sizler bu kutlu yolun yolcularısınız. O ecdadımızın, önderlerimizin varislerisiniz. Şimdi sizler yeniden İslam'ın aydınlığında insanlığın aydınlık geleceğine rehberlik edeceksiniz inşallah. Önderlik edeceksiniz biiznillah. Günümüz şartlarında artık neredeyse ülkeler arasında engeller kalkmış, toplumların kültürlerini birbirine aktarması çok daha kolay hale gelmiştir. Dünyanın bir ucundan diğer ucuna seyahat, eğitim, ticaret, kültür gezisi, tedavi için yapılan seyahatler gibi sebeplerle milyonlarca insan her an hareket halindedir küreselleşen dünyada. Adeta küçülen, köy haline gelen iletişim ve ulaşım vasıtalarının gelişmesiyle köy haline gelen bir dünyada yaşıyoruz. Ülkemize de farklı nedenlerle farklı dilleri konuşan, farklı kültürlere sahip milyonlarca insan gelmektedir. Çin'den, Japonya'dan, Rusya'dan, Latin Amerika ülkelerinden, Almanya'dan, Fransa'dan ve dünyanın her yerinden ülkemizi ziyaret eden misafirler, sizler sayesinde inşallah İslam'ın evrensel barış ve esenlik mesajlarıyla tanışacaktır. İşte bütün mücadelemiz, bütün emeklerimiz bunun içindir. En büyük amacımız budur. Yine her biriniz inşallah İmam Hatip liselerini de bitirdikten sonra ideallerinize uygun üniversitelerde okuyacaksınız. Bu gayretinizi de sürdürerek ülkemizden yurt dışına giden öğrencilere, akademisyenlere, iş insanlarına rehberlik edeceksiniz inşallah. Gönülden inanıyorum ki bu yolda Allah Azze ve Celle de sizlere yardım edecek ve sizlere nice başarılar ihsan edecektir inşallah. Sevgili gençler, kıymetli kardeşlerim, Çelebi programında sizler sadece bir yabancı dil öğrenmiyorsunuz. <clears throat> Medeniyetimizi, tarihimizi, ümmet coğrafyamızı da tanıyorsunuz. Buna dönük okumalar yapıyorsunuz. Analizlerde bulunuyorsunuz. Aynı şekilde diğer meselelerle ilgili olarak münazaralarda Fikir alışverişleriyle zihinlerinizi ve kalplerinizi kuvvetlendiriyorsunuz. İnşallah bu çalışmalar her geçen gün güçlenerek devam edecektir. Bu sayede İmam Hatip şuuruyla kardeşlik ve samimiyet bağları daha da güçlenecektir. Sosyal, kültürel ve akademik olarak kendini geliştiren ahlak ve maneviyat sahibi nice gençlerimiz yetişecektir inşallah. İslam'ın hakikati nesillere ve çağlara ulaşacak ve insanlık aradığı huzura kavuşacaktır. Genç kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak dünyanın birçok yerinde temsilciliklerimiz ve din görevlisi kardeşlerimizle, hocalarımızla hizmet etmeyi sürdürüyoruz. Resmi olarak 120 kadar ülkede ya ateşemiz var, ya müşavirimiz, ya koordinatörümüz, ya imamımız. Dünyanın 120 kadar ülkesinde 2500 hocamızla dini mübini İslam'ı anlatmaya, insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Sadece Müslümanlara değil, bizim derdimiz bütün insanlık. İslam evrensel bir din. Biz de Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu evrensel çizgide hareket etmeye gayret ediyoruz. Türkiye Diyanet Vakfımız, Diyanet İşleri Başkanlığımızın hizmetlerini milletimize hizmet etmek üzere kurulmuş ve 149 ülkeye ulaşabilen bir güce sahip elhamdülillah. Ramazanlarda 100 civarında ülkede Kurban Bayramı münasebetiyle 149 kadar ülkede Türkiye Diyanet Vakfı hizmet etmektedir. Biz gittiğimiz yerlere bir kurban eti götürmüyoruz. Milletimizin cömertliğini götürüyoruz. Kültürünü götürüyoruz. Bayrağımızı tanıtıyoruz. Milletimizi tanıtıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı bir vasıtadır, bir vesiledir. Türkiye Diyanet Vakfı kurban yoluyla bir vesile olmaktadır. Ve özellikle bu seferlerden ki biz ona sefer diyoruz. O seferlerden dönen kardeşlerimizi dinlediğimizde gözyaşlarımızı tutamıyoruz. Gittiği yerlerde neler yaptıklarını ve insanlar tarafından nasıl karşılandıklarını dinlediğimizde gözyaşlarımızı tutamıyoruz. İnşallah sizlerden de ileride gerek Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde, gerekse nerede çalışıyor olursanız olunuz, dünyanın her yerinde öğrendiğiniz dillerle insanlara milletimizi tanıtmanızı arzu ediyoruz. Tabii ki Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde olursanız biz sizden ateşe olarak istifade ederiz, müşavir olarak istifade ederiz, koordinatör olarak istifade ederiz ve imam olarak, vaiz olarak istifade ederiz. Her alanda biz sizin hizmetinize, faaliyetinize açığız, hatta muhtacız. Bunun için bu mücadelemiz, bunun için bu emekleri vermeye gayret ediyoruz. Bu anlamda özellikle yurt dışı teşkilatlarımızda yabancı dil bilen, insana ve topluma değer veren, medeniyetin farkında ve coğrafyasına hakim, ülkesine, milletine bağlı kadrolarla iyiliği emredip kötülükten alıkoymayı bizlere öğütleyen emaneti taşımaya devam edeceğiz inşallah. Vel tekum minkum ummetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve ulaike humul müflihun. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir ümmet bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. O ümmetin fertleri işte burada. Sizler ömrünüz boyunca gerek ana dilinizle, gerekse öğrendiğiniz dillerle hayra çağıracaksınız, iyiliği emredeceksiniz, kötülükten men edeceksiniz inşallah. Peygamber varislerinin en önemli vazifesi budur. İnanıyorum ki sizler de Çelebi programı sayesinde çok nitelikli ve donanımlı olarak yetişeceksiniz ve bu hizmetlere katılacaksınız inşallah. Kabiliyetlerinizi ve yeteneklerinizi iyi tanıyarak seçeceğiniz alanlar doğrultusunda sizler iyiliğe öncülük eden alimler, yöneticiler, ülkemizi temsil edecek bir bürokrat, kültür elçisi, medeniyet ve bilim tarihi uzmanı ve daha nice alanlarda görmek bizleri mutlu edecektir. Yıllar sonra geldiğiniz görevlerde, insanlığa dokunduğunuz çalışmalarda geriye dönüp baktığınızda Çelebi programının size kazandırdıklarını hatırladığınızda sizden beklentimiz bu çalışmaya bir model olarak sahip çıkmanız ve sizden sonraki kuşaklara aktararak bir kardeşinizin daha elinden tutmanız olacaktır.
İnsana değeri peşinden gittiği şeyle ölçülür genç kardeşlerim. İnsan ideali kadardır. İdealiniz sadece kendinizle ilgili olmasın. Milletinize ve insanlığa hizmet etmeyi de idealinize dahil ediniz. Hangi mesleğe sahip olmayı hedeflerseniz hedefleyin ama o mesleği aynı zamanda topluma ve insanlığa hizmet için yapma gayeniz de mutlaka olmalıdır. Çelebi demek, eğitimini tamamlamış, nezaket, zerafet sahibi, aklı selim, kalbi selim ve zevki selim bir şahsiyet demektir. Sorumluluklarınız sadece yabancı dil öğrenmek ve küresel düzeyde çalışmalar yapmaktan ibaret değildir. Asıl olan bu çalışmaların bir şuur, bir bilinç ve bir metoda tabi olmasıdır. Çelebi olmak demek, yabancı dil öğrenmenin yanında en az bir sanat, en az bir spor, en az bir musiki dalında da kendini yetiştirmek demektir. Oku medeniyetinin temsilcisi olmak demektir. Nezaket sahibi, zerafet sahibi olmak demektir. Unutmayınız, gencin süsü güzel ahlakıdır. En küçük davranışlarınızda bile ahlakınız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakına benzemeli. Bütün imkanlarınızla bildiğiniz ve yaşadığınız güzelliklerin hayata taşınması gayretiniz olsun. Tercihinizi devamlı surette iyilikten yana kullanın. İyiliklerin çoğalması ve kötülüklerin azalması amacınız olsun. Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar diyoruz ya, Türkiye Diyanet Vakfı'nın logosunun altındaki cümle budur. Mesajımız budur. Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar. Bizim amacımız da bu olsun inşallah. Sözlerimi tamamlarken MÜSTAV Yönetim Kurulu'na, Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüze, Önder'e, projeyi dikkatle sahiplenen okul idarecilerimize ve öğretmenlerimize, özellikle de sizleri İmam Hatip nesli olarak yetiştiren anne ve babalarınıza teşekkür ediyorum. Rabbimden gayretlerinizi artırmasını diliyorum. Başarılarınız daim olsun. Tekrar her birinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, muvaffakiyeti üzerinize olsun.
Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş hocamıza bu naif, bu veciz konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli Başkanım, hediye takdimimiz ve fotoğraf çekimimiz olacak. Sizleri tekrar yormamak adına biraz sahnede beklemenizi istirham ediyorum. Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş hocamıza hediyelerini takdim etmek üzere Önder İmam Hatipler Derneği Başkanı Sayın Abdullah Ceylan abimizi sahneye davet ediyorum. Hediyelerini almak üzere İlim Yayma Mütevelli Heyet Başkanı Sayın Necmettin Bilal Erdoğan'ı sahneye davet ediyorum. Sayın Necmettin Bilal Erdoğan'a hediyelerini takdim etmek üzere Müstav Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erdal Atalay Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Hediyelerini teslim almak üzere Çelebi Erkek Koordinatörümüz Erkam Salih Büyükdinç'i sahneye davet ediyorum. Erkam Salih Büyükdinç'e hediyelerini takdim etmek üzere Din Öğretimi Genel Müdürümüz Sayın Nazif Yılmaz Hocamızı sahneye davet ediyorum. Hediyelerini teslim almak üzere Çelebi Kız Koordinatörümüz Ayşe Betül Akay'ı sahneye davet ediyorum. Ve Ayşe Betül Akay'a hediyelerini takdim etmek üzere Sayın Seher Erbaş Hanımefendi'yi sahneye davet ediyorum. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de toplu fotoğraf çekimi için hızlı bir şekilde tüm kız ve erkek liderlerimizi, Müstav Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Haydar Bekiroğlu'nu ve Eğitim Komisyonu Başkanı Fatih Kurt ile beraber tüm Müstav Yönetim Kurulu üyelerini, Sayın İstanbul Müftümüzü, Diyanet İşleri Başkanlığı Genel Müdürleri ve yöneticilerini ve tüm okul müdürlerimizi sahneye davet ediyorum.